Kan kan Gitme oralara <Sessizlik> buraya işaray <danışarı>. Jürilikte <Sessizlik> bozmur şimdi beni konuştur buradan sözü çıkamaz daha orunuzdur Gel <Sessizlik> <Sessizlik> Jurok sürkisi abi, onun yöleden. <laughs> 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 oh, <laughs> yasın. Böyle ben öyle şimdi Tek ayken, <laughs> ne bu? Ne demiş teşekkür ederim. Sınavı. <laughs> Hey, yani direk, ya direkt Kemal'e, evet şarkı Cristiano yani Ronaldinho. Ne oldu? Oha boğazlı bir Elastik elastik oğlum. Oldu ki ayağım kırılı verdi. <laughs> Bak. Benimle birlikte kırılıyorum. Oldu ki kırılı verdi. Anasını sıktı. Ne yaptın? Oha hemen düzeldi lan. Tabii oğlum.